Banu Hanım, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Sedat'cığım.
Nasılsınız, iyisinizdir umarım.
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, devamlı koşturmaca bildiğiniz üzere. Bugün aslında şeyi sormak istedim. Bir alanda böyle özel olarak sadece o alana hizmet veren ajans konusu. Atıyorum benim bir tane hastanem var. Hastane yani sonuç olarak kocaman bir bina sonuç olarak yani. Ya işte bir tane Instagram hesabı kurup bir tane de web sitesi yaptırıp ondan sonra bir tane de grafiker alırım.
Hı hı.
Hizmetleri paylaşır. Şu bu falan filan der. Yani bu gemiyi bu şekilde yürütmek ne kadar mantıklı? İlk bu olacak. İkincisi de şey merak ediyorum. Yani sadece sağlık sektörüyle ilgilenen bir ajansla çalışmakla bütün sektörlere çalışan bir ajansla çalışmak arasında sonuçta ajansın yaptığı iş aynı ya. Hani ne fark edecek ki yani?
Bunu çok konuştuk. Önce ilk sorundan başlayayım. Ee, bir tane grafik tasarımcı alayım, bir tane de e, reklamcı alayım, halledeyim gitsin düşüncesi bir hastane için e, çok kötü bir düşünce.
Hı hı.
Neden?
Hı
İçeride zaten bununla ilgilenen bir ekibin olması gerekiyor. Ajanslar genel olarak sistemlerin kurulumlarında, doğru kurulumlarında ve stratejinin doğru çıkartılmasında rol alırlar. Ondan sonra biz onlara öğretiriz. İçeride istihdam etmek istedikleri biri varsa arkadaşlarımıza da öğretiriz.
hı. Hı.
Bak sistem bu deriz, devir teslim yaparız. Yani bir ajansla başladınız diye sonsuza kadar ajansla çalışmak zorunda değilsiniz. Zaman geçer, sistemleriniz oturur, içeride kendi ekibinizi o zaman kurabilirsiniz. Tabii ki kurulmalı. Eğer benim iş yüküm ve e, sistemlerim artık ona hazır hale geldiyse içeride bir ekiple çalışmalıyım zaten. Her zaman içerideki ekip e, dışarıdakinden çok daha fazlasına hakim olabilme imkanına sahip. Ama hiçbir şey yapmadan, daha sistemle alakalı hiçbir şey bilmiyorken içeri birini istihdam edip, iki kişi istihdam edip halletmeye çalıştığımız şeyi ne yazık ki halledemiyoruz. Olmuyor.
Hı.
Stratejinin bir çıkartılması, bazı düzlemlerin de oturtulması lazım. Hemen ikinci soruna geçiyorum. İkinci soru neydi?
İki.
<laughs>
<laughs> Ya işte atıyorum e, hastanem var benim.
Hı hı.
E, ben in- internetten baktım ajanslara yazdım ajans İstanbul'da olsun bu hastane. Ya, İstanbul'da ajanslar yazdım.
Hı hı.
Öyle liste döküldü. Zaten Instagram'da iki üç tane ajansa baksam algoritma önüme ajans yığıyor. Bakıyorum böyle hepsini yazıyorum fiyat alıyorum şimdi.
Hı hı.
Bir tanesi ama daha pahalı.
Hı hı.
Ama o diyor ki ben diyor sağlık sektörünün uzmanım.
Hı hı.
Şimdi diğerleri de diyor ama bu pahalı olan geçmişinde çok fazla sağlık sektöründeki firmayla çalışmış, hastaneyle çalışmış. Ama daha pahalı. Öbürküsü de ben sağlık sektörünün uzmanım diyor. Öbürküsü de diyor. Tamam akıl diyor ki bu daha uzman ama daha pahalı.
Sedat, ürün yerleştirme yaptın.
<laughs>
Bayağı bizden bahsediyorsun şu an.
<laughs>
Şimdi şöyle, pahalı olmak, pahalı zaten neye göre pahalı, kime göre pahalı? Bu da çok önemli bir konu. Bunu ayrıca koyalım, sonra bunu tartışalım. Yani pa- pahalı kime göre pahalı?
Evet. Ya aslında hastaneye göre pahalı değil bir hastane sahibi için. Ama diğer ajanslarla kıyasladığı zaman o fiyatları, düşük fiyatları aldığı zaman bu pahalı geliyor. Çünkü o algıda şey oluyor. Ha, bunun ederi bu kadar ama bunlar pahalı oluyor.
Şimdi e, geçen gün seninle şey konuştuk da e, cildiye uzmanı bulamıyoruz.
Evet.
Niye?
Hepsi Almanya'ya gitti.
<laughs> Mevcutta da yetişmemesinin temel sebebi ne? TUS'ta en yüksek bölüm.
Hı hı.
Puanı en yüksek olan bölüm. Yok çünkü. Uzman zor yetişiyor. Eğer e, pahalı, görece pahalı ve uzman bir ajansla çalışıyorsanız uzmanın zor yetiştiğini buradan çıkarımlayabilirler. Yani nasıl ki bir cildiye uzmanını bulmak zor bugün, aynı şekilde alanda uzman branşı yerleştirmiş ve orada ilerlemiş ajansı bulmak da zor. Ama ajans şunu yapamaz. Ben sadece sağlık turizmine çalışıyorum.
Hı hı.
Yurt içine de çalışmıyorum, yurt dışına çalışıyorum. Öyle yok, bana gelemezsiniz, edemezsiniz diyorsa oradan bir uzak durmak gerekiyor. Bunun temel sebebi de şu, hiç kimse kusura bakmasın, herkes sağlık turizminde para olduğunu biliyor. Bilen ajans ve ajansçıklar da bunu yapıyor. Para neredeyse biz oradayız. Yarın inşaat sektöründe, yarın eğitim sektöründe bu para bu şekle geldiğinde, bu akış aynı şekle geldiğinde onlar onun ajansı oluveriyorlar.
Hı hı. Hmm. O noktada o zaman e, veri alabileceğimiz tek şey aslında geçmişte ne kadar çok sağlık firmasıyla çalıştıkları oluyor.
Evet.
Yani.
Ya şöyle, altı yıldır sağlık turizmi ile alakalı çalışıyoruz. Bu yıla kadar bunu lanse etme ihtiyacını hiç duymadık. Görüyorsundur, her yerde bir sağlık turizmi ajansı türedi.
Evet.
Her yerde asla esamesi okunmayan, daha görmediğimiz, bilmediğimiz herkes sağlık turizmi ajansı sahibi oldu. E biz altı yıldır bu işi yaparken bu insanların hiçbirini görmedik, duymadık, yoktular. Nereden çıktılar? Para var dediler ve geldiler. Ve geldikleri gibi de gidecekler.
Giderler.
Aynen öyle. Yani sistematik olarak C R M olmadan bu iş olmaz diyebilen, reklamı nasıl e, yönetmesi gerektiğini söyleyebilen, bunun content creative tarafını yapabilen ajansla bu işler yürüyor. Onun dışında sürekli ya şey gibi, parası var diye bir iş yapılmaz. Bizim işimizde para en son yer zaten. Yani sağlık turizminde para varmış, bu doktorlar çok güzel paralar ödüyormuş diye buraya giren ajanslar ve ajansçıklar o insanları mağdur ediyorlar. Ya mağduriyetin, bu arada inanılmaz bir mağduriyet var yani, bunu da dedikodu tarafına ekleyelim de.
<laughs>
Haberin olsun, inanılmaz. Aa bizi geldi dolandırdı gitti. Bir, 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 bir tanesi var. Ekip yok, tek başına.
İsviçre çakısı.
Ha ha, İsviçre çakısı.
Ha.
Ye- yemeyeceksin o zaman, kanmayacaksın yani. Sen niye o zaman on tane satışçıyla çalışıyorsun? Neden ajansım diyen insanın bir ekibi yok? Bunu bir sorgulaman gerekiyor. Ofisi dahi olmayan, yani sabit bir konumu dahi olmayan, kapı kapı gezen, aslında freelance olan insanlara işlerini emanet ettikten sonra eyvahlar olsun yandık biz.
Hı hı.
Herkes hasta gelsin istiyor. Herkes bunun için para harcıyor. E, harcadığımız paranın karşılığını almadığımızda başta yaptığımız hataya dönüp bakmamız lazım.
Hmm. E peki o zaman şeyi nasıl anlayacağız? Bir ajansın sağlık sektöründe daha yetkin olduğunu, ya tek kıstasımız daha önceden sağlık sektöründe firmalarla çalışmış olması mı? Yani baktım işte geçmişinde beş tane firma var atıyorum.
Hı hı.
Ama işte ikisi ya da üç tanesi amcasının oğlunun teyzesinin kocası. E Ben bilemem ki. Ben bakıyorum, tamam beş tane yerle çalışmış ama o mu daha tecrübeli yoksa öbürküsü mü daha tecrübeli ve benim işimi daha iyi yapabileceği nasıl anlayacağım ben?
Şimdi şöyle, önce bir ajansın kendi varlıklarına bakmanız lazım. Bir de siz ajansı nasıl buldunuz? Burası çok önemli. Ajansın reklamı önünüze düştüyse, siz bir hedef kitle olarak seçilmişseniz eğer, bir umut ışığı yandı demektir.
Hmm. Ama genel reklam da olabilir. Şans eseri önüme çıktı.
Özellikle doktora, hekime veya kliniğe çıkıyorsa, buna özel bir tasarım varsa ve orada sağlık turizmi ile ilgili bir şey varsa burada bir artı puanı var ajansın.
Ha, özel bir tasarım yapıldıysa. Hı hı.
Zaten algoritmayı anlayıp algoritmaya göre reklam çıkmış ki ben bu reklamı görüyorum.
Hmm.
Artı bir. Kendi varlıklarına bakılır. Eğer bununla alakalı kendi varlıklarını nasıl yönetmiş? Ne yapmış? Bir düzeni var mı? Bir şey anlatmış mı? Anlatabilmiş mi? Videosu var mı? İçeriği var mı? Bunlara bakılır. İçerik kalitesi değerlendirilir. Referanslara bakıldıktan sonra biz son zamanlarda şeyi yaşıyoruz. Artık müşteriler bunu yapıyorlar yani. Referanslar aranabilir. Ben o referansları orada yayınlıyorsam aran, aranabileceğini de söylüyorumdur aslında. Bizim müşterilerimiz arıyorlar. Aynı şekilde diğer müşterimizden de güzel dönüşü alıp ondan sonra çalışmaya başlıyoruz, devam ediyoruz. Bu şekilde yapılabilir. Ha,
O herkesin yapamayacağı bir şey bu ya. Çünkü şey yani iyi ayrılmış olman lazım ki e, aratabilesin.
ba- e, <laughs>
Yoksa çok riskli.
Evet. Yani e, şöyle, ajanslarda bir referans yalanı vardır. Yıllardır bunu görüyoruz. Herkes bütün büyük markalarla çalıştığını iddia eder.
Hmm.
Belli sektörlerde özellikle. Yani ben Akbank'la çalışmayan ajans görmedim.
Ha bayağı yalan yanlış oraya markayı koy. E dolandırıcılık bu.
Evet, evet.
Bayağı dolandırıcılık ya.
Evet öyle ama öyle yani.
Abi peki büyük firmaların buna bir yaptırımı yok mu?
<laughs>
Gerçi nereden görecek?
Yani gö yani küçücük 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 ajansçıklar ya da işte freelance'dan ajansa dönme yerlerde hepsini takip edemiyorlar tabii. Ettiklerinde gerekli cezai yaptırımları uyguluyorlar. Ondan yana bir şey yok, sıkıntı yok.
Ama aslında çok da mantıklı. Nasıl müşteri ulaşacak ki Akbank'a? Akbank'ın yönetimine nasıl ulaşacak? Ulaşamayacak. Dolayısıyla çalıştın kabul edecek.
Ee, küçük bir dolandırıcı potansiyeli alıyorum senden. <laughs> Hayır, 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 hayır. Bunu bu bu bu.
Ben yazdım oraya. D A P Yapı yazdım. Akbank yazdım. İşte Beşiktaş yazdım. Fenerbahçe yazdım.
Evet.
Yardırıyorum böyle. Sabancı ile çalıştım dedim.
Tamam.
Kim sağ şey Sabancı'ya ulaşacak da ya da Ali Koç Koç'la çalıştım dedim. Ali Koç'u arayıp diyecek ki siz bununla çalıştınız mı? Gerçi Ali Koç bilmiyordur büyük ihtimalle de hangi ajansla çalıştığını. Ee, da yani hani <laughs> o tarafa nasıl ulaşacak? Ulaşamayacak. O zaman çok güzel bir dolandırma şekli.
Ne zamana kadar, ne zaman çıkacak foyan ortaya?
Ne zaman çıkar?
Müşteri geldikten hemen sonra.
Evet. Yani ama işte ilk ay paramı aldım.
Tamam, ilk ay alırsın işte. Zaten birinci aydan sonra sonlandırıp başka bir yere gitmiş oluyor o çoktan.
E bu noktada yıllık sözleşme imzalatırsa ne oluyor?
E, haklı sebeplerle fesih dediğimiz bir şey var.
Ha.
Vaat ettiği, iddia ettiği şeyleri ver, vermediğinde ajans haklı sebeple fesih edilebiliyor sözleşmeler. Ki öyle olması gerekiyor da.
Hmm.
Yani başkasını bilmiyorum ama bizim tarafımızda yaptığımız sözleşmelerde biz vaat ettiğimiz, söz verdiğimiz şeyin hepsini, tamamını yazılı olarak veriyoruz.
Anladım.
Bunları yapamazsak haklı sebeple markanın fesih e, hakkı saklı. Aynı şekilde marka tarafına bizim de fesih hakkımız saklı. Bir süreci, süreç gitmiyor markayla, sürekli bir maraz çıkıyor. E, yapamıyoruz, olmuyor, engelleniyoruz belli kişiler tarafından diyelim.
Hı hı.
Farazi söylüyorum. Bizim de fesih hakkımız var. Yani şey değil, sözleşme yapınca birbirimize sonsuza kadar mahkum falan kalmıyoruz.
<laughs>
Sözleşme tarafları koruyor. Mesele e, bunun şirket avukatları tarafından doğru bir şekilde yapılması.
Ha.
Yani e, falanca bir yerden alınan, çekilen sözleşmeyi imzalamanın bir şeyi yok. Şirketin avukatı var mı? Ya mesela bunu sormalarını çok çok seviyorum ve istiyorum da. Lütfen ajansın avukatı var mı? Sizin şirketinizin, ajansınızın bir avukatı var mı? Olmak zorunda.
Hmm.
Mesela yok. Sözleşme neye göre sözleşme? Nereden geldi bu? Hani senin avukatın? Karşı tarafında avukatıyla benim avukatım yan yana gelecek. Bizim avukatımızla bunlar sözleşme tarafında kavilleşecekler. Bu yapılması gereken şey budur. Ama öyle alelade bir sözleşmeyi imzalamayı tabii ki kimse istemez.
Anladım. E şey kısmına geri dönecek olursak bu sağlık sektörü, hastane, e, turizm o kısımlara dönecek olursak şey peki e, ekledi çok büyük bir hastaneyi portföyüne ama bir tane storiesini yapmış.
Hı hı. Yapabilir.
Böyle böyle on tane eklemiş.
Hı hı.
Ben de ulaşamıyorum o yapıya, o şeye.
Hı hı.
Ben nereden anlayacağım bu gerçekten sağlık sektöründe uzman?
Yani o işte kader olaraktan vallahi baht meselesi.
<laughs> Baht meselesi.
Gerçekten öyle bir şey ki baht meselesi. Yani ortalama olarak zaten karşıdaki insanı, ajansı bir analiz edersiniz de e, ondan sonra ne çıkacağı belli değil.
Hı hı.
O yüzden deneme süresi gerçekten çok kıymetli bir zaman.
O deneme süresinde sağlık sektöründe uzman olan bir ajans, örnek veriyorum mesela sağlık turizmi, saç ekimi diyelim.
Hı hı.
Yani işte normal standart bir ajanstan çok uzman olan ajansın e, soracağı bazı sorular ve trikler var mıdır? Yani spesifik olarak ilgilendiği, hareket ettiği bazı şeyler.
Tabii ki.
Mesela buradan yakalayabiliriz.
Tabii ki.
E, Bu minik sırlardan birkaç tanesini bize anlatırsanız.
İsrail'le çalıştığını varsayalım.
<laughs> Hı hı.
Ajansın İsrail'le çalışıyorum dedi. Şabat'ta reklamı durduruyoruz demiyorsa çalışmayacaksınız.
Neden?
Çünkü Şabat'ta telefona dokunulmaz.
Ha. Ha. İlginçmiş.
Evet, yani bir Fransa'ya reklam açılacak ama Fransızların mesela reklamdan sonra satışta takılan takılma sürelerimiz var. Neye takılıyoruz? Ee, Fransızlar milliyetçi ve onların Fransızca bilen biriyle konuşma ihtiyaçları çok yüksek.
Hı hı.
İçeride Fransızca bilen var mı diye sormuyorsa Fransa'ya reklam açan e, ajans çalışmayacaksın.
Hmm. Güzel trikler.
Evet.
Evet, güzel trikler.
<laughs> Daha sonra işte bir İngiltere'ye reklam açacağız.
Hı hı.
İngiltere, İngilizce tamam, hiç problem yok.
Hı hı.
İngiltere'ye satışı nasıl yapacağız? Bununla alakalı konuşuyoruz. İşte öyle efendim, böyle efendim, şöyle efendim diye konuşması gerekiyor. Siz satışta halledersiniz falan. Hayır, çalışma. Çünkü İngilizler netlik istiyor. Onun reklam kurgusunun da net olması gerekiyor.
Hmm.
Fiyat, geleceği yer, kalacağı yer. İngiltere'ye reklam açmak isteyen bir kliniğin yapması gereken şey hastanesini de göstermek, kliniğini göstermek, doktorunu göstermek, fiyatını söylemek.
Hiç şey olmuyor yani orada işte. Siz bizim sayfamıza bir uğrayın, fiyat orada yazıyor.
Ha, tanımıyor. Bir İngiliz bunu tanımıyor. Böyle bir şey vermiyor. Ee, bunu daha çok Orta Doğu pazarında yapabiliyoruz. Çünkü pazarlık da yapıyorlar orada ama İngiliz'in öyle bir derdi yok. Öyle bir yapısı yok. Kültür ona uygun değil.
Hmm.
Yani e, bir de lokasyona bağlı olarak bizden daha yakında gidebileceği Meksika mesela bir yer varsa reklam açmak bütçeyi boş yere harcamaktır.
Hı hı.
Bunu bilmiyorsa çalışmayacaksın.
Hmm. Hmm.
Mesela gelipse şey derse çalışmayacaksın. Takipçi basalım hesaba diyorsa keş, Hiçbir sektörde çalışmayacaksın o, o zaten insanlarla. Takipçi satın alınmaz. Bu nasıl bir şey biliyor musun?
Ego kasmak gibi.
Benim ego kasmak ama evimiz var. Bir evi, bizim hesabımız ev.
Hı hı.
Kapıyı açıyor, tanıdığı tanımadığı herkesi evin içine sokuyor. Sen orada huzurlu olabilir misin? Herkesin olduğu bir yer. Açalım şimdi şu kapıyı. Herkes gelsin, çağıralım herkesi. Ah, herkes gel. Alakasız alakasız insanlar. Bir anda bir kalabalık ve onların benimle hiçbir ilgisi yok. Evimin içine ettiler diyeceğim ve gidecekler.
Hmm.
Ve gidiyorlar.
Hat- Hatta aslında öyle insanlar da yok.
Evet.
Tam bot olduğu zaman da.
Evet.
Yani.
Hiç yok. Sadece bir karmaşa, bir kar, kaos, birileri var gibi gölgeler bir anda gelmişler. Kalabalık görünüyor ama hiçbir şey yok. Algoritmanın da canını okuyoruz böyle yaptığımız zaman. E, reklam e, mevcutta kimler takip ediyorsa bir şey gibi, su damlası gibi damlayı bırakınca hareler etrafında yayılır.
Hı hı. Hı hı.
Algoritma da böyle çalışıyor. Biz damlayı bırakırız, İlk hareden ikinci hareye, üçüncü hareye yayılır. Yayılmacı bir politikası vardır. Ben ilk haremi yanlış insanlarla temas ettirirsem yapayanlış bir yayılma elde ederim. E ne oldu?
Hmm.
Boşa gitti. Her şey boş.
Anladım. Peki sağlık turizmi haricinde diş üzerine mesela gitsek.
Hı hı.
Orada da mı tüm böyle stratejiler değişiyor bir anda?
Tabii ki.
Yani
Şimdi sağlık turizminde yaklaşık on on beş kalem var. Saç ekimi ayrı. Yani sağlık turizminin yurt içi ve yurt dışı kısımları var. Bir de şeyi değerlendiremiyoruz. Sağlık ve turizmi ayrı ayrı anlamlandırmamız gerekiyor. Mesela bir İngiliz bana gelip dişlerini neden yaptırmak istiyor?
daha uygun İngiltere'ye nazaran.
Evet. Peki, evet daha uygunum. Peki ekstra? Neden o zaman sağlık bu sağlık alışverişi olması gerekmez mi? Ama bunun adı sağlık turizmi. Seyahat için aslında buraya gelen turistlerin burada ucuz olduğunu fark ettikleri sağlık hizmetlerini almalarıyla başlıyor süreç. Yani turistik bir gezi olarak ortaya geli, buraya geliyorlar. Turist olarak geldikleri ülkemizde bir de sağlık tedavi süreçlerini başlatıyorlar. Sürecin başlama noktası bu. Bu yüzden sağlık turizmi. Hem ülkeyi gezmek, hem e, yapı olarak zaten konum olarak çok güzel bir konumda, lokasyonumuz çok iyi. Hem de e, burada sağlık işlerini çözümlemek. E, turizm kısmını değerlendirmediğimizde bu sadece sağlık alışverişi oluyor.
Hmm.
İkisini, yani sağlık turizmi yapmak sadece sağlığı sağlamakla olmuyor.
Sağlıkla beraber turizmi de sağlamak gerekiyor. Bu da hastanın gelmesi için şöyle bir süreç demek. Hasta için e, klinik açıldı, yapılması gereken tüm klinik süreçleri yapıldı, reklamlar çıkıldı. Hastaya bir transfer hizmeti, geldiğinde konaklama hizmeti, konaklamanın akabinde onu gezmesi için bir rota, bir e, gezi rotası, tedavilerin kontrolleri için gitmesi gelmesi, bunun için yapılması gerekenler derken kocaman bir yol haritası çıkıyor.
Hı hı.
Onun dışında zaten eğer bir gezme, bir keşif süreci yoksa o sağlık alışverişidir. Buna da kliniğin karar vermesi lazım. Ben sağlık turizmi mi yapacağım? Hasta buraya gelsin ve sadece benden tedavi satın alsın sonra da gitsin mi yapacağım? Yoksa sağlık turizmi mi yapacağım?
Hmm, çok farklı oluyor ikisinin arasında.
Evet.
Çok farklı değişkenler oluyor. O dişçi hususuna bir tık daha değinebilir miyiz? Orası yarım kaldı gibi hissettim. Yani diş örnek tabii ki.
Hı hı.
Sağlık turizmi haricinde sağlık sektörü içerisindeki diğer yapılarda ne kadar değişiyor ki strateji?
Hı hı.
Hani hep şey algısı var ya, yap görseli, at reklamı, hadi bakalım şıkıdım şıkıdım gibi bir dünya var ya, öyle bir fikir var, düşünce var.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani o yüzden soruyorum. Diğer yapılarda, diğer kısımlarda fitoterapi atıyorum mesela, e, ilaç, diş.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunların hepsinin aslında sistemler değişiyor mu yoksa tek bir mantığı var ve hepsine mi uygulanabilir?
Ya şunu sorayım o zaman ben sana. Lokman Hekim neden Lokman Hekim?
Çok kötü espriler geliyor aklıma. Lokmacıdan çok kötü espriler yapabilirim şu an.
Yani bir hekim olarak özel, e, şimdi her hekim farklı bir karaktere ve tedavi üslubuna sahip. Belki böyle tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Hekimin özelleştiği yerde neden sadece bir doktor için özellikle gelinir? Yani doktor doktordur değil mi? Ne fark eder?
Hı hı.
Öyle demiyor ama. Herkesin uzmanlığı, iş yapış biçimi, tedavi ediş biçimi, sunduğu kalite farklı. Şimdi benim hekimi anlamam lazım. Fitoterapi yapan bir hekimle ağız diş sağlığı tarafında çalışan hekimin karakterleri birbirlerinden farklı, iş yapışları birbirlerinden farklı. Bir de buna kişisel özellikler giriyor. O yüzden strateji değişiyor.
Hı hı.
Bir hekimimiz var konuşmayı çok seviyor. Bir hekimimiz var konuşmaktan hoşlanmıyor. Bir hekimimiz var inanılmaz neşeli. Bir hekimimiz var daha durağan, daha sakin bir karakter. Şimdi karakter değiştikçe, bunu bireysel e, hekimler için söylüyorum, strateji değişir. Ben ne yapacağımı ve nasıl rahat yapacağımı orada keşfederim. Kliniklerde de durum şu, kurum kültürü değişiyor. E kültür değişirse strateji değişir.
Hmm.
Hı hı.
Anladım. Aydınlandım. Gene bir bölüm daha aydınlandım.
<laughs>
Banu Hanım, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın efendim.
Siz de efendim. Görüşürüz.
Görüşürüz.